P T T Genel Müdürlüğü akla zarar bir açıklama yaptı. Kurumunda çalıştırdığı aynı önlükle, aynı sırt çantasıyla, aynı ayakkabıyla, aynı merkez içerisinde çalışan on yedi bin işçiye tuttu, dedi ki siz benim işçim değilsiniz. Sendikayı reddetmeye çalışırken on yedi bin çalışanını reddeden bir zihniyet bu yüz seksen dört yıllık kurumu yönetmemeli. O koltuktan artık kalkmalılar, gitmeliler. yüz seksen dört yıllık kurum bunlara mahkum olmamalı. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Bu nasıl bir hezeyandır? Özgür Özel'e cevap vereceğim derken nasıl bir çukura düşmektir? Bunu bizim aklımız almıyor. on yedi bin taşeron işçi bugün emeğiyle, alnının teriyle, yokuşlarında, bu buranın sokaklarında, memleketin seksen bir ilinde alın teri akıtırken onları yok saymak nasıl bir zihniyetin ürünüdür? Siyasete aparat olmaya kalkarken böyle bir hale gelmek nasıl bir şeydir? İsim hakkı hakkında dava açtığını söylüyorlar. Yargıtay'a kadar itiraz ettiniz. Biz bu davayı kazandık. Yargıtay onadı. Bu saatten sonra bu Yargıtay kararının değişmesi, Adalet Bakanı Yılda, Yılmaz Tunç bas bas bağırıyor. Türkiye hukuk devletidir. Türkiye hukuk devletidir. Biz bugüne kadar ona şahit olmadık. Bu saatten sonra bu karar değişirse Türkiye'nin hukuk devleti çizgisinden çıktığına bir kere daha şahit olacağız. Herkes de görecek bunu. yedi bin iki yüz bire göre, mahkeme kararlarına göre tebligatlar taşeron eliyle dağıtılamaz. Bugün burada gözaltına alınan, tutuk verilen gazeteci arkadaşlarımız da var. Hepsine sesleniyoruz. Elinize gelen tebligatlar taşeron eliyle geldiyse itiraz etme hakkınız var. Usulden ret alır. Bunu avukat arkadaşların hepsi söylüyor. Yargının durması demek anlamına geliyor diyorlar. Ona rağmen icazeti kimden aldılarsa taşeron işçilerin dağıtım yapan tüm postacılarına tebligat dağıttırıyorlar. Buraya kulaklarını kapatıyorlar. Daha az maliyetle sömürü koşullarında işçi çalıştıracağız diye buranın statüsünü taşeronda bırakıyorlar. Bu zulümdür.
P T T'nin bugün ortaya attığı konu <coughs> daha önce yargı mercilerine taşınmış ve Yargıtay on birinci Hukuk Dairesi kararıyla kesin biçimde hüküme bağlanmıştır. Bu karara göre sendikamızın isminde yer alan P T T ihbarnamesinin P T T'nin kendi söylediği gibi marka hakkına tecavüz oluşturduğu ve bu kullanımın haksız rekabet yarattığı iddiası tamamen çürütülmüştür. Hem Ankara ikinci Fikri Sinayi Hakları Hukuk Mahkemesi hem de Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirminci Hukuk Dairesi hem de nihai olarak Yargıtay bu iddiaları dayanıksız bularak reddetti. Dolayısıyla P T T Sen ismi taşeron işçilerin mücadelesinden olduğu gibi mahkeme salonlarında da tescillenmiş oldu.
Taşeron işçisi yalnız değildir. Taşeron işçisi yalnız değildir.
Aynı zamanda kendi bünyesinde faaliyet gösteren taşeron şirketlere bağlı çalışan, P T T üniforması giyen, P T T araçlarını kullanan, P T T çantası ve dağıtım listesiyle her gün çuval çuval kargo ve evrak taşıyan on yedi binden fazla P T T işçisinin de yok sayıldığını göstermiş oldu. P T T taşeron işçisinin bugüne kadar emeğinin görülmediği gibi bugün de artık kendisinden, varlığından yok sayılmasını asla kabul etmiyoruz.
P T T-SEN olarak işçi sınıfı mücadelesinde bu zamana kadar göstermiş olduğumuz kararlılığımızı bundan sonra da kesintisiz devam ettireceğiz. Ve P T T taşeron işçileri başta kadro hakkı olmak üzere tüm haklarını mutlaka alacağınızı kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.